Bu toprakların mayasında laiklik yoktur. Eğer dinin siyasete alet edilmemesi için laikliği şart olarak görürsek, peki o zaman laikliğin siyasete alet edilmemesi için neyi çare olarak göreceğiz? Laikliği kullanıp mesela yıllarca Müslümanlara zulmettiler, başörtüsünü bile yasakladılar. Dindarlar dini ortaya koyarlarsa zaten menfaatçilerin de menfaatçi olduğu, karaktersiz olduğu, dini kullandığı ortaya çıkacaktır. İslam tarihinde İslam hakimdi ama diğer dinlere de özgürlük verilmişti. Şimdikinden daha fazla özgürlük vardı hatta. Laiklik aslında Batı için bir kurtuluş olmuştur ama İslam alemi için bir ihtiyaca binaen doğmamıştır. Peki niye doğmuştur? Aslında dinin hükümlerinden kurtulmak için doğmuştur. Kur'an'ın hükümlerinden kurtulmak için. Laiklikle dinden kurtuldular, dinin hükümlerinden. Ve bazen de bazı olayları bahane ederek ya sıkı yönetim ilan ediyorlar ya olağanüstü hal ilan ediyorlar. O zaman da mevcut kanunlardan da kurtuluyorlar. Ne kaldı geriye? Olağanüstü hal diyorlar, parlamento saf dışı. Olağanüstü hal diyorlar, kanunlar saf dışı. Kararnamelerle memleketi idare ediyorlar, keyfi idare. İslam dünyayı idare etmek için gelmiştir. Dünya ile ilgili hükümleri vardır. Kimseye sormadan, kimseye sormadan Allah'ın hükümleri kaldırılıyor, hilafet de kaldırılıyor. Referandumla mı kaldırıldı Allah'ın hükümleri? Ve laiklik referandumla mı getirildi? Halk anladı mı? Halk bildi mi laikliğin ne olduğunu? Kendileri Allah'ın kanunlarını bile kaldırırken kimseye sormaya bile gerek görmüyor. Laikliğin değiştirilmesini teklif dahi edemezsiniz diyorlar. Bu ne demek? Yani benim koyduğum bu esas Allah'ın koyduğu esastan üstündür demek. Ben Allah'ınkini kaldırırken kimseye sormam ama siz benim koyduğumu kaldıramazsınız, kaldırılmasını teklif dahi edemezsiniz. Şunu teklif dahi edemezsiniz derseniz, fikir ve ifade hürriyeti.
Tweet'te de ifade etmiştim. Yani bu konunun gündeme gelmesinde hayır var ve bu konuyu tekrar gündeme getirdiği için de Mehmet Hoca'ya teşekkür ettiğimi ifade etmiştim, takdir ettiğimi ifade etmiştim. Elbette ki bazı doğruları gündeme getirenler bunun bedelini öderler, bunun bedelini ödemeye razı olmalılar. Zaten bedelini ödemeye razı değillerse bu konulara girmemeliler. Elbette saldıranlar olacak, elbette iftira atanlar olacak. Bugün ne kadar bize, bizim gibilere yapılıyordu, şimdi ona da sıra geldi. Hakkı söyleyenler bunlara hazır olmalılar. Bu dünyada hakkı söylemenin bedelini ödemeye razı olmalıyız. Aksi halde ahirette susmanın bedelini çok daha şiddetli bir şekilde öderiz.
Mehmet Hoca'nın da ifade ettiği gibi aslında bu toprakların mayasında laiklik yoktur. Bu milletin mayasında laiklik yoktur. Aslına bakarsanız dünyada 200'e yakın devlet, 4 tanesinden Türkiye'de sayarsanız 5 tanesinden başka laikliği kabul etmiş olan, resmi olarak kabul eden devlet de yoktur. Yani sanıyorum 200'den fazla devlet var, 210 civarında. Bunların 5 tanesi Fransa, Meksika, Japonya, Portekiz laikliği kabul etmiş. Türkiye'yi de sayarsanız 5. Ve bunlar da 1950'lerde, 60'larda, 70'lerde kabul etmişler. Türkiye'de 82 anayasasıyla kabul etmiş. Yani 1950'lerden önce dünyada laiklik diye bir şey devletlerin anayasalarında mevcut değil. Belki pratikte var. Belki birçok devlet aslında laikçe yaşıyor. Anayasalarında olmasa bile laik bir düzene sahipler. Dini referans almıyor olabilirler. Dini bir medeniyet değiller. Dine uygun, dinin hükümlerini dikkate alan bir medeniyet değiller. Ama en azından laikliği koymamak suretiyle icabında, gerektiğinde dini de <clears throat> hesaba katarak, dini referans alarak kanunlar çıkarabilirler, çıkarabilmektedirler. Ama laikliği anayasaya koyduğunuz zaman artık dini referans alarak kanun koyamazsınız. Yani dinimize göre de böyledir, o halde böyle bir kanun koyuyoruz diyemezsiniz. İşte bu yönüyle tehlikelidir. Neden yani Almanya gibi, ne bileyim İngiltere gibi, Amerika gibi, Rusya gibi, Çin gibi devletlerin bile, ki bunlar sosyalist yani Rusya ve Çin, bunlarda ateizm hakim olduğu halde, yani halkları Hristiyan olan ya da Yahudi olan İsrail gibi ya da ateist olan Rusya ve Çin gibi birçok devlette laiklik yok. Yani laikliği kutsallaştırmanın bir gereği yok. Bakın tüm dünyada Yahudiler, Hristiyanlar, ateistler bile bunu anayasalarına koymuyorlar. Biz ki burada 1000 yıldır yaşayan Müslümanlarız. Bu millet 1000 yıldır Müslüman. Bu laiklik sonuçta bu milletin malı değil, bu topraklardan çıkmış değil. Neden tartışılmasın? Neden bu konu konuşulmasın?
Aslında laikliğin tartışılmasını kimler istemez? Normalde bir entelektüel her konunun konuşulmasına taraftar olur. Biz bir Müslüman olarak Allah'ın ve peygamberinin tayin ettiği konular dışında her konuda konuşmayı, tartışmayı kabul ederiz. Bir entelektüel ise Kur'an'ı, sünneti kabul etmeyen, Müslüman olmayan bir entelektüel ise her konuda tartışmaya açıktır. Onun Kur'an'ı, sünneti olmadığı için, kutsalı olmadığı için her konuda tartışmayı kabul eder. Dolayısıyla bu konu neden konuşulmasın? Bu konunun konuşulmasından kimler rahatsızdır? Aslında devletleri idare edenler, derin devlet ya da resmi devlet, kimlerin borusu ötüyorsa, kimlerin dediği oluyorsa onlar laikliğe çok taraftar olurlar. Çünkü onların dediği olmaktadır. Dün tweette de ifade etmiştim. Laikliği savunanlar hepsi aynı değil. Hepsini aynı kefeye koymak adaletsizlik olur. Bunlar iki kısım. Bir kısmı iyi niyetli olanlar, yani laikliği bir çare gibi görenler, bir din diğer dinlere baskı yapmasın diye düşünenler, bunun da çaresinin laiklik olduğunu buna inananlar.
Başka alternatif görmediği için mi?
Evet, ben bir kısmı böyle ya da dinin bazı kimseler tarafından siyasete alet edilmesi, bunu istemeyenler. Yani dinin siyasete alet edilmesini istemeyenler de laiklik taraftarı olabiliyorlar. Bunlar iyi niyetli olarak bakanlar. Ama aslında bunlara izah mümkündür. Yani mesela aslında din hiç kimsenin aleti olmaz, olamaz. Din bunu kabul etmez. Yeter ki dindarlar gerçek dini ortaya koysunlar. O zaman birileri dini siyasete alet etmek isterse rezil olur. Dindarlar onun yaptığının dini siyasete alet etmek olduğunu, kendi menfaatleri için dini kullandığını ispat ederler ve onu rezil ederler. O halde burada sorun yok. Yani dini siyasete alet, dinin siyasete alet edilmemesi için laikliğe gerek yok. Dindarların dini bilmesi, dini açıkça ortaya koymaları yeterlidir.
Eğer dinin siyasete alet edilmemesi için laikliği şart olarak görürsek, peki o zaman laikliğin siyasete alet edilmemesi için neyi çare olarak göreceğiz? Yani bazı kimseler de laikliği kullanıyorlar kendi şahsi menfaatleri için ya da şahsi ideolojileri için. Laikliği kullanıp mesela yıllarca Müslümanlara zulmettiler, başörtüsünü bile yasakladılar. Başörtüsünü yasaklarken neye dayanıyorlardı? Laikliğe dayanıyorlardı. Ne alakası varsa. Yani laiklik başörtüsünün yasak edilmesini mi emrediyor? Nereden çıktı yani? Yani bunu kullandılar. Yoksa laiklik böyle değildi aslında. Laiklik başörtüsüne karışmaz. Ama kullandılar. Demek ki birileri dini siyasete alet edecek diye korkanlar neden laikliğin siyasete alet edildiğini görmezler? Neden bundan korkmazlar? Ben onları bunu düşünmeye davet ediyorum. Yani dini siyasete alet etmesinler diye laikliğe gerek yok. Dinin öğrenilmesi, öğretilmesi yeterlidir. Dindarlar dini ortaya koyarlarsa zaten menfaatçilerin de menfaatçi olduğu, karaktersiz olduğu, dini kullandığı ortaya çıkacaktır. Eğer laikliği doğru bulanlar, yani devletin laik olmasını doğru bulanlar bununla bir dinin diğer dine baskı yapmasını, diğer dinlere baskı yapmasını engellemek için bunu doğru buluyorlarsa bu da geçerli bir mazeret değil. Çünkü İslam tarihinde İslam hakimdi ama diğer dinlere de özgürlük verilmişti. Şimdikinden daha fazla özgürlük vardı hatta. Hristiyanlara da Yahudilere de verilen özgürlük bugünkü düzende verilenden çok daha fazladır. İslam tarihini incelerlerse görecekler. Yani bugünkünden çok daha fazla hak verilmiştir geçmişte. Bugün mesela hala Hristiyanların, Ortodoksların eğitim merkezi, neydi adı? İstanbul'da ne okuluydu? Ruhban Okulu. Mesela Ruhban Okulu'nun açılması, açılmaması hala tartışılıyor. Yani İslam toplumlarında, İslam medeniyetinde bunlar kendi eğitimlerini, kendi okullarını açmışlardır yani. Bunda sorun olmamıştır. Bakın bu devlette hala bunlar tartışma konusudur.
O halde yani İslam'ın hakim olduğu, laikliğin olmadığı bir toplumda da aslında diğer dinler baskı altında değil, eğitimlerini de yapıyorlar, ibadetlerini de yapıyorlar, istedikleri gibi de evleniyorlar, boşanıyorlar, kendi dinlerine göre miras taksimi vesaire kendi dinlerine göre. Peygamberimiz Medine'de Yahudilerle anlaşma yapmıştı. Medine vesikası dediğimiz o anlaşma Yahudilerle ve müşriklerle. Herkesin kendi hakları vardı, kendi dinlerine göre yaşama hakkı vardı. Yahudiler kendi dinlerine göre hangi cezayı vermeleri gerekiyorsa suçlulara o cezayı verebiliyor. Kendi mahkemeleri var. Laik miydi Medine? Peygamberimiz laik miydi? Hayır. Efendimizin kurduğu medeniyet İslam medeniyetiydi ama İslam medeniyetinde Yahudiler kendi şeriatına göre, kendi kanunlarına göre idare ediyorlardı. Kendi kanunlarına göre hüküm veriyorlardı mahkemelerinde. Müşrikler deseniz onlar da öyle kendilerine göre özgürdüler. Demek ki bunun için laikliğe gerek yok. Yani laiklik aslında Türkiye'de bir ihtiyaç olarak doğmadı. Avrupa'da belki bir ihtiyaçtı. Avrupa'da kilise cennetten arsalar satıyordu. Bununla büyük paralar elde etti. Bu büyük paraları devlete, krallara faizle borç olarak verdi. Halbuki faiz onlarda da haramdır. Ve büyük paralar elde ettiler bu şekilde ve devleti kontrolleri altına aldılar. Ve aynı kilise bir taraftan cennetten arsalar satarken diğer taraftan ruhbanlığı insanlara tavsiye ediyordu. Evlenmeyin, insan gibi yaşamayın, mağaralarda yaşayın, başka türlü takva sahibi olamazsınız. Nefsinizi terbiye etmenin başka yolu yok. Hayatın içinde kalarak nefsinizi terbiye edemezsiniz. Hayatın dışına çıkmalısınız. Ruhban olmalısınız. Başka çareniz yok diyordu. Gerek cennetten arsa satması, gerek ruhbanlığı tavsiye etmesi, gerek bilim adamlarını engizisyon mahkemelerinde idam etmeleri. Dünya dönüyor diyenlere idam ettiler. Bütün bunlar insanları dinden, imandan soğuttu. Ve bir taraftan böyle, bir taraftan da fakir fukaraya kötülük yaptılar. Fakir fukaranın krallara itaat etmesini sağladılar. Devletle işbirliği yaptılar. Kilise adamları, Hristiyan alimleri devletle işbirliği yaptılar. Dinlerini devlete sattılar. Kralların yapmış olduğu zulümleri desteklediler. İşte bütün bunlardan sonra insanlarda din bu işlere karışmasın, devlete karışmasın gibi bir anlayış oluştu. Yani din daha daha kötüye gidiyor bu şekilde.
Dini duygular daha da azalıyor. Din adamlarının yaptığı yanlışlar yüzünden. Ve devlete müdahale edenler doğru düzgün bir müdahale etmiyor. Yani kendi menfaatleri doğrultusunda müdahaleler yapıyor. Krallarla işbirliği yapıyor ve halkların sömürülmesine, krallar tarafından ezilmesine yardım ediyor. İşte bunlar ortaya çıkınca devletin dini olmasın, kilise devlete karışmasın diye bir anlayış oluştu. Kilise devlete karışmasın. İşte laiklik bu. Yani din devlete karışmasın. Aslında orada bir ihtiyaca binaen doğdu yani. Ama bizim dünyamızda böyle bir ihtiyaç hiçbir zaman olmadı. Allah zaten kitabını dünyayı idare etmek için gönderdi. Ahiret için göndermedi. Ve biz bu kitapla dünya devleti olduk. Ve bizim dünyamızda İslam aleminde ruhban sınıfı diye bir sınıf olmadı. Din adamları diye bir sınıf olmadı. Ulema var ama din adamları sınıfı yok. Özel hakları falan filan yok. İmtiyazlı bir sınıf yok İslam aleminde. Ama Batı aleminde böyle sınıflar vardı. Onlardan biri de bunlardı. Din adamlarıydı. İşte bütün bunlar birlikte ele alındığı zaman görülecek ki yani laiklik aslında Batı için bir kurtuluş olmuştur. Ama İslam alemi için bir ihtiyaca binaen doğmamıştır. Peki niye doğmuştur? Aslında dinin hükümlerinden kurtulmak için doğmuştur. Yani İslam alimlerinden kurtulmak için değil. Hristiyan dünyasında aslında Hristiyan alimlerinden kurtulmak, kiliseden kurtulmak için. İslam aleminde ise aslında Kur'an'ın hükümlerinden kurtulmak için. Yani laiklik olmazsa bir Müslüman olarak siz dersiniz ki devleti idare edenlere şu yaptığınız İslam'a göre haramdır, şu yaptığınız İslam'a göre caiz değildir, böyle yapamazsınız dersiniz. O zaman tabii bunlar rahatsız oluyorlar. Devleti idare edenler sizin onlara dini referans alarak itiraz etmenizden tabii rahatsız oluyor. Çünkü halk da Müslüman, o zaman devletten soğuyor, devleti idare edenlerin yanlışlarını görüyor. Laikliği ilan ettikleri zaman bundan kurtulmuş oluyorlar. Artık siz laik devletin idarecilerine yaptığınız haramdır diyemiyorsunuz. Adam ben laikim diyor, ne haramı diyor. Ne dini ne imanı. Ben laikim zaten diyor.
Dini referans almadığını açık açık söylemiş oluyor.
Evet, yani laiklik sayesinde aslında dini itirazlardan kurtulmuş oluyor devlet idare edenler.
O zaman ne kalıyor geride? Kanunlar kalıyor. Dinin kanunları saf dışı. Bir tek kendi koydukları kanunlar kalıyor geride. Onu da zaten kendi istediği gibi değiştiriyor. Bazen buna rağmen kendi koyduğu kanun bile kendi işine gelmiyor. Onu da telefonla hallediyorlar, talimatla hallediyorlar. Kanun öyle olsa bile siz böyle yapacaksınız diye talimat veriliyor. Oluyor, bitiyor. Yani tweet'te de ifade etmiştim. Laiklikle dinden kurtuldular. Dinin hükümlerinden. Ve bazen de bazı olayları bahane ederek ya sıkı yönetim ilan ediyorlar ya olağanüstü hal ilan ediyorlar. O zaman da mevcut kanunlardan da kurtuluyorlar. Ne kaldı geriye? Olağanüstü hal diyorlar. Parlamento saf dışı. Olağanüstü hal diyorlar. Kanunlar saf dışı. Kararnamelerle memleketi idare ediyorlar. Keyfi idare. Keyfi idare. Yani laiklikle dinden kurtulunuyor. Olağanüstü hal ya da sıkı yönetimle kanunlardan kurtuluyorlar. Daha da olmasa telefonla işi bitiriyorlar. Yani aslında laikliğin bizim dünyamızın ürünü olmadığını herkes bilmeli. İslam dünyayı idare etmek için gelmiştir. Dünya ile ilgili hükümleri vardır. Kur'an-ı Kerim'i kabul edenler bu hükümleri kabul etmek zorundadır. Laik devlet bu hükümleri kabul etmez. Bu topraklar Müslümanların topraklarıdır. Burada Müslümanlar yaşamaktadır. Neden ben Almanya'dan, Fransa'dan, İngiltere'den, İslam düşmanlarından kanun alacağım? Neden Kur'an'dan, kitabımdan, Allah'tan almayacağım? Yani bunu nasıl açıklayabilirler? Yani bize saldırmış İngiltere'den, Fransa'dan, Yunan'dan, Amerika'sından, hainlerden, düşmanlardan kanun alacaksınız. Rabbim dediğiniz Allah'tan, onun kitabından almayacaksınız. Bu nasıl açıklanabilir? Esasında gerçek tartışma budur. Gerçek tartışma budur. Yani televizyona çıkan konuşmacılar, sonuçta hepsi laikliği savunan insanlar. Tartıştıkları konu ne o zaman? Detay. Particilik yapıyorlar. Birisi şu partiyi, birisi diğer partiyi savunuyor. Kendi partilerinin sözcülüğünü yapıyorlar. Aslında gerçek tartışma yapılmıyor. Detay meselelerle uğraşılıyor. Gerçek tartışma işte budur. Laiklik mi, İslam mı? Allah'ın dünyasının Allah'ın dediği mi olacak? İnsanların dediği mi olacak?
Gerçek tartışma budur ve bu tartışma yapılmalıdır. Ve nasıl oluyor da kimseye sormadan Allah'ın hükümleri kaldırılıyor, hilafet de kaldırılıyor, kimseye de sorulmuyor. Referandumla mı kaldırıldı? Mesela hilafet ya da Allah'ın hükümleri ve laiklik referandumla mı getirildi? Halk anladı mı? Halk bildi mi laikliğin ne olduğunu? Halka anlatıldı mı? Konuşanlar, aleyhinde konuşanlar konuşturuldu mu? Müsaade edildi mi? Gerçekten halk bilerek mi oy verdi 82'de? Yani bakın, kendileri Allah'ın kanunlarını bile kaldırırken kimseye sormaya bile gerek görmüyor. Sonra laikliğin değiştirilmesini teklif dahi edemezsiniz diyorlar. Bu ne demek? Yani benim koyduğum bu esas Allah'ın koyduğu esastan üstündür demek. Ben Allah'ınkini kaldırırken kimseye sormam. Ama siz benim koyduğumu kaldıramazsınız, kaldırılmasını teklif dahi edemezsiniz. Bu ne demek? Yani şunu teklif dahi edemezsiniz derseniz fikir ve ifade hürriyeti nasıl sağlanacak? Yani şunu teklif dahi edemezsiniz demek ne demek yani? Yani siz Allah'ın hükümlerini kaldırırken teklif dahi etmediniz kimseye. Halka sormadınız bile. Direkt kaldırdınız. Ama şimdi sizin kabul ettiğiniz bir esası birisinin değiştirilmesini teklif dahi etmesine izin vermiyorsunuz. Ve siz kendinizi Allah'tan büyük mü görüyorsunuz? Yani Allah'ınkini ben kimseye sormadan kaldırırım, halk kim oluyor, millet kim oluyor diyorsunuz. Ama sizin kabul ettiğiniz bir esası ki dünyada 3-5 devletten başka kimsenin kabul etmediği laikliği kimse değiştirilmesini teklif dahi edemez. Çünkü bunu ben koydum. Yani şimdi siz Allah'tan büyük müsünüz yani?
Yok ben öyle bir şey kastetmedim diyorlarsa, bizim kastımız o değildi. Tamam, o zaman kastınız o değilse bırakın da bu konu tartışılsın. Yani siz her şeyi tartışıyorsunuz da buna gelince mi bu tartışılmaz oluyor? Kutsal mı yani? Kutsal mı? Kutsalı kaldırdınız siz. Kutsal olmayanı kutsal mı yaptınız? Ve tweet'te de ifade etmiştim. Yani Papa Jean Paul ölmeden önce laiklikle ilgili birkaç cümle söylemişti. Laiklik dinsizliğe götürdü dünyayı dedi. Ateizmin yükselmesinde laikliğin payı çoktur dedi. Yani şimdi Hristiyan dünyası da bundan rahatsız demek ki. Yani ne bir Hristiyan, ne bir Yahudi, ne bir Müslüman dinsizliğin yayılmasını istemez. Laiklik güçlendikçe aslında dinsizlik çoğalıyor toplumda. Ateizm çoğalıyor. O halde yani biz bir Müslüman olarak meseleye nasıl bakarız? Allah'ın ve Resulünün hüküm koyduğu bir meselede Müslüman bir insana düşen ona itaat etmektir. Farklı bir görüş ortaya atamaz. Çünkü Allah'tan iyi bilemeyiz. Eğer Allah ve Resulü bir hüküm koymadıysa o meselede ilim adamları görüşünü söyler. O halde bu meselede Allah ve Resulü laik olun demiş de böyle bir hüküm mü var da bunun hakkında kimse konuşamaz deniliyor. Yani ancak Allah ve Resul hüküm koyduğunda kimse konuşamaz. Bir Müslüman konuşamaz. Bu mesele öyle bir mesele olmadığına göre o zaman bırakın da insanlar görüşlerini söylesin.